Rusya uyudu, Ukrayna vurdu. İstanbul'da barış görüşmelerine bir gün kala ortalık iyice karıştı. Savaşın başından beri görülmedik bir ilk gerçekleşti. Ukrayna Rusya'nın kırk bir bombardıman uçağını vurdu. Milyarlarca dolarlık zarar var. Rusya'nın dört bin kilometre içerisindeki hava üssü bile vuruldu. Saldırıya uğrayan beş hava üssüne ek olarak Rusya'nın çeşitli yerlerinde köprüler havaya uçtu, trenler raylarından çıktı. Sadece bir olayda en az yedi ölü, çok sayıda yaralı var. Rusya hafta sonu kaosu, paniği yaşadı. Putin panikle Güvenlik Konseyi'ni acilen toplantıya çağırdı. Ruslar saldırılar için terörist eylem derken Ukraynalıların keyfine diyecek yoktu. Dünya olaylarını incelediğimiz Dünya Gündemi programımıza hoş geldiniz. Ümit ederim iyisinizdir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başlamadan önce eğer abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bu konuyla ilgili görüşleriniz varsa yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Eğer bildirimleri açarsanız, zaten aboneyseniz bu programlarımızın haberi size öncelikli olarak gelecektir. Şimdi programımıza başlayalım. İstanbul Barış Görüşmeleri öncesinde Ukrayna ve Rusya birbirine adeta kan kustu. İki taraf da tam gücüyle hafta sonu saldırdı. Ukrayna Güvenlik Servisi pazar günü yaptığı açıklamada insansız hava araçlarıyla Rusya topraklarının derinliklerinde kırktan fazla Rus uçağını yok ettiklerini, imha ettiklerini açıkladı. Rusya ise barış görüşmelerine saatler kala Ukrayna'yı füzelerle, insansız hava araçlarıyla vurdu. Rusya zaten bir haftayı aşkın bir süredir Ukrayna'yı İHA'larla, füzelerle adeta bir bombardıman yağmuruna tutuyordu. Buna devam ettiler. Bu tablo bile tarafların barışa ne kadar niyetli olduğunu gösteriyor. Bugün İstanbul'da buluşuyorlar ama ikisinin de gözü savaşta gibi duruyor. Ukrayna ordu kaynaklarına göre Ukrayna kırk bir Rus uçağını imha ettikleri saldırıyı bir buçuk yıldan uzun bir süredir planlıyormuş. O planlamayı dün sonuçlandırmışlar. Zelenski saldırıya yüz on yedi İHA'nın katıldığını açıklarken operasyonu Rus İstihbarat Servisi F S B'nin hemen yanı başından yönettiklerini iddia etti.
Belli ki Zelenski Ruslara bariz bir şekilde hakaret ediyor. Ukrayna'nın verdiği bilgilere ve paylaştığı görüntülere göre saldırı F P V'lerle yapıldı. Yani birinci şahıs bakış açısı insansız hava araçlarıyla. Bunlar çok büyük değil. Hani böyle gözünüze birkaç metrelik insansız hava araçları gelmesin. Böyle küçük, ufacık bir şey, bir kucağa sığacak kadar İHA'lardan bahsediyoruz. Fakat bunları uzaktan komuta edebiliyorsunuz. Kameraları var ve bir miktarda patlayıcı bunlar taşıyabiliyorlar. Uygun yere uygun şekilde vurdurulduğunda çok büyük patlamalara yol açabiliyorlar. Ukrayna'nın verdiği bilgilere göre Ukrayna istihbaratı bu İHA'ları Rusya topraklarına zamanında sokmuş ve bunları kamyonların üzerinde taşımışlar. Şöyle söyleyelim, bir kamyon düşünün, büyükçe bir kamyon, onun üzerinde ağaçtan yapılmış ahşap evler, hani bungalov tarzı evler veya ne diyorlar, prefabrik mi diyorlar, o tarzda evler var ve onların içine bu İHA'ları saklamışlar. Belli ki dışarıdan baktığınızda işte satılık ev, hani ahşap evler bir yerden bir yere taşınıyor. Belki bir bahçeye, bir tarlaya konacak gibi görüntüsü var bu evlerin. Kamyonlarla bunları istedikleri yerlere hareket ettirebiliyorlar. Ve Ukrayna bu kamyonları üzerlerindeki evlerle birlikte saldırı yapacakları hava üslerinin yakınlarına kadar sokmuşlar. Ve saldırı anına kadar günlerce, belki de bilemiyorum, en azından saatlerce o bölgede o kamyonlar tutulmuş. Ukrayna bu şekilde dört Rus hava üssünü hedef aldıklarını söylüyor. Yani dört farklı hava alanının yakınına böyle konuşlanmışlar, pusuya yatmışlar. Ama bunlar birbirine yakın hava alanları değil. Birisi uzakta Sibirya'da, e, uzak Asya'da, e, diğeri işte Batı e, Rusya'da, birbirleri arasında binlerce kilometrelik mesafe var. Rus tarafı beş üslerinin saldırıya uğradığını söylüyor. Rus-Ukrayna tarafı dört üsse saldırdıklarını söylüyor. Burada bir karışıklık var. Peki saldırı nasıl gerçekleşiyor? Saldırı şöyle gerçekleşiyor. Uzaktan kumandayla, kameralardan hareketle bir pilot uzaktan bunları komuta ediyor. Ve saldırı anında o ahşap evlerin çatıları uzaktan kumandayla açılıyor. Ve açılan çatılardan, böyle aralardan insansız hava araçları, bu dronlar dışarı doğru uçmaya başlıyorlar. Bazı yerlerde fark edilmiş zaten, taşlarla falan o dronları düşürmeye çalışan Rusların görüntüleri var. Dronlar bu kamyonların üzerinden çıktıktan sonra yakındaki hava üssüne gidiyorlar ve orada hedef aldıkları uçakların, ki bunların hemen hemen tamamı bombardıman uçakları, Onların yakıt depolarına saldırıyorlar. Çünkü yakıt deposunu vurduğunuz zaman uçağın imha olması çok kolay. Patlamanın etkisini artırıyorsunuz. Bunlar zaten çok büyük İHA'lar değil, çok büyük dronlardan bahsetmiyoruz. O nedenle çarptıkları yerde patlayıcı etkisini arttırıcı malzeme varsa patlama daha büyük oluyor. Nitekim görüntülerde alev alan, ağır zarar gören uçakları gördük. Bu görüntüler de yine bu İHA'lar tarafından çekilmiş görüntüler. Rus medyasının paylaştığı sosyal medya görüntülerinde de dronların bu konteynerların içinden çıktığını, diğer panellerin ise yolda atıldığını görüyoruz. Bir klipte insansız hava araçlarını durdurmak amacıyla bir kamyona tırmanan kişiler görülüyor. Ukrayna diyor ki biz diyor İHA'lar fırlatıldıktan sonra, dronlar fırlatıldıktan sonra kamyonları uzaktan kumandayla yine imha ettik. Gerçekten bazı kamyonlarda o saldırının hemen ardından patlamalar olduğu görülüyor. Kamyonlar kendilerini imha ediyorlar. Rusya Savunma Bakanlığı bazı uçaklarının alev aldığını kabul ediyor. Rusya Devlet Başkanı Putin ise Güvenlik Konseyi'ni acilen toplantıya çağırdı. Rusya bu saldırıları terörist eylem olarak nitelendirdi ve kınadı. Saldırı pazar günü gerçekleşti, öğleden sonra gerçekleşti ve Ukrayna'nın iddiasına göre kırk bir Rus bombardıman uçağı bu saldırılarda vuruldu. Vurulan uçaklar arasında A elli, Tu doksan beş ve Tu yirmi iki M bombardıman uçakları da var. Moskova daha önce Ukrayna'ya füze fırlatmak için Tupolev Tu doksan beş ve Tu yirmi iki uzun menzilli bombardıman uçaklarını kullanırken A elliler daha çok hedefleri koordine etmek için, saldırıyı daha iyi koordine edebilmek için ve hava savunmalarını ve güdümlü füzeleri tespit etmek için kullanılıyordu. Bunlar pahalı uçaklar, büyük uçaklar, Tupolevler ve Rusya bunlarla füzeler fırlatıyor ve bazı bomba çeşitlerini biliyorsunuz fırlatıyordu. Ukrayna Güvenlik Servisi bu operasyonun ismini Pavutini koymuş, yani örümcek ağı koymuş ve operasyonun Rusya'nın füze taşıyıcı hava filosunun yüzde otuz dördünü yok ettiğini ve Rusya'ya yedi milyar dolar civarında zarar verdiklerini iddia ediyor Ukrayna Güvenlik Servisi. Ukraynalıların iddiası bağımsız olarak henüz doğrulanmış değil, ancak zararın hem maddi olarak hem de psikolojik olarak çok yüksek olduğu ortada. Rus tarafı zararı küçük göstermeye çalışıyor. Birkaç uçağın alev aldığını ve kendilerinin o uçakları söndürdüğünü iddia ediyorlar. Fakat görüntülere baktığımız zaman uçaklar bir hayli zarar görmüş. Rusya saldırılarda kaç uçak kaybettiğini söylemiyor ve maddi hasarın boyutu konusunda da bir cevap vermekten kaçınıyorlar.
Rusya, Ukrayna güçlerinin hasar verdiği ve imha ettiği uçakları büyük ihtimalle değiştirmekte zorlanacak. Yani yerlerine yenilerini koymakta çok zorlanacaklar. Tek bir A elli uçağının maliyeti bile yaklaşık beş yüz milyon dolar. Bu maliyet hesabını Forbes dergisi yapmıştı zamanında. Rusya'nın elinde E elli uçaklarından on tane bile yok. on tanenin bile altında. Dolayısıyla bu saldırıda eğer A ellilerin yedisi sekizi vurulduysa Rusya'nın elinde bir veya iki tane A elli kalmış ol- olabilir. Tabii eğer Rusya bunları tamir ederse o da başka. Ukraynalı kaynaklar Rusya'nın T U doksan beş ve T U yirmi iki uçaklarını da yerine koyamayacağını iddia ediyorlar. Çünkü şu anda bu uçaklardan üretim yapılmıyor. Fabrikalar bu uçakları şu anda üretmiyor. Orada bir sorun var. The Economist dergisi Rusya'nın elindeki T U yirmi iki ve T U doksan beş ve T U yüz altmışların sayısının da doksanın altında olduğunu yazdı. Dolayısıyla orada da çok ciddi sorunlarla karşılaşabilir Rusya. Rusya seyir füzeleri fırlatmak için stratejik bombardıman uçakları yerine giderek daha fazla Sukhoi uçakları kullanmaya başlamıştı. Rusya'nın stratejik bombardıman uçaklarını riske atmamak için Sukhoi uçaklarına yönelmesi stratejik bombardıman uçaklarının sınırlı sayıda olmasından endişe duyduklarını gösteriyor. En son saldırıyla birlikte Rusya'nın füze fırlatma kapasitesinin ciddi oranda azaldığı söylenebilir. Rusya gafil avlandı ve en az dört hava üssünde ağır darbe aldı. Vurulan Rus üslerinden biri Ukrayna'ya en az dört bin kilometre uzaklıktaki Irkutsk bölgesinde. Saldırılar Ukrayna'nın Rusya'nın uzak doğusuna bile sızabildiğini gösteriyor. Rusya geçtiğimiz hafta muhtemelen bir istihbarata dayanarak uçaklarını Moskova'nın batısından Moskova'nın doğusuna kaydırmıştı. Yani uçaklarını kaçırmışlardı. Ancak görünen o ki Rusya uçaklarını Sibirya'ya da taşısa, Uzak Doğu'ya da taşısa fayda etmiyor. Rusya uçaklarını koruyamıyor. Rus istihbaratı ve hava savunma sistemleri Ukrayna saldırılarını durduramıyor. Ukrayna el kadar diyebileceğimiz İHA'larla devasa bombardıman uçaklarını vurabiliyor. Eğer bir ülke dört bin kilometre boyunca düşman sızmasını fark edemez ise bu tür saldırıları durdurmak çok zorlaşır. İkinci olarak bahse konu hava üslerinin kuvvetli hava savunma sistemleriyle de korunması gerekirdi. Ne var ki Rusya topraklarının tamamını koruyacak hava savunma sistemlerine belli ki sahip değil. İronik olarak Ruslar dünyaya S dört yüz, S beş yüz gibi hava savunma sistemleri satan bir ülke.
Amerikalıların Patriotlarının rakibi Rusların S dört yüzleri, S beş yüzleri. Buna rağmen Rusya kendi hava savunma sahasını korumaktan aciz bir görüntü veriyor. Bu saldırılar bize gösteriyor ki ağır bombardıman uçakları gibi eski nesil hava araçları iyi korunamazlarsa modern savaşlarda artık etkili olamayacaklar. Günümüzün savaşları yapay zeka savaşları. Günümüzün savaşları esneklik gerektiriyor. Ne kadar küçük olursa olsun insansız hava araçları, havada uçan nesneler günümüz savaşlarının daha önemli aktörleri haline gelmiş durumda. Ukrayna hafta sonu Rusya'yı gafil avladı demiştik. Pazar günü ayrıca başka saldırılar da oldu. Rusya'nın çeşitli noktalarında patlamalar yaşandı. Bu patlamaların iki köprüyü uçurduğu, havaya uçurduğu anlaşılıyor ve Batı Rusya'da bir gecede iki trende raydan çıktı. Rus yetkililer bu olayların saldırılardan meydana geldiğini, patlamalardan meydana geldiğini ilk başta söylediler. Sonra o patlama ifadesini açıklamalardan çıkardılar. Belli ki bu saldırıları da gerçekleştiren Ukrayna, tren raydan çıkma olayının birinde en az yedi kişi hayatını kaybetti, düzinelerce kişi ise yaralandı. Şimdiye kadar Ukrayna'nın saldırılarından bahsettik ama Rusya da saldırıyor. Ukrayna savaş boyunca en büyük başarılarından birini kutlarken Rusya da boş geçmedi ve Ukrayna üzerine adeta ölüm olup yağdı. Rusya sadece bir gecede Ukrayna şehirlerine ve askeri hedeflerine dört yüz yetmiş iki İHA saldırısı yaptı, yedi adet de balistik ve güdümlü füze fırlattı. Rusya son on gündür savaş boyunca yaptığı saldırıların çok ötesinde kitlesel saldırılar, büyük çaplı saldırılar yapıyor. Belli ki Rusya'nın füze ve İHA depoları dolu. Ukrayna üç yüz seksen beş Rus dronunu, İHA'sını ve füzesini durdurduğunu söylese de Ukrayna'da çok sayıda nokta vuruldu. Bu saldırıların birinde on iki Ukrayna askeri ölürken altmıştan fazla kişi de yaralandı. Çizdiğimiz bu tabloya baktığımızda Rusya'nın da Ukrayna'nın da barışa niyetlerinin olmadığı açık. Bu nedenle İstanbul görüşmeleri öncesinde beklentiler oldukça düşük. Kanaatim odur ki Rusya lideri Vladimir Putin ayağına kadar gelen Trump şansını iyi kullanamadı. Oysa ki Trump Rusya'ya Ukrayna'nın dört doğu vilayetini, Kırım'ı ve Ukrayna'nın tarafsızlığını altın tepside sunmuştu. Putin bunu kabul etseydi büyük bir kazanım elde edecekti ve savaşı belki birkaç yıl sonra tekrar başlatabilecekti. Ancak Rusya Ukrayna'nın tamamını istedi, hepsini istedi ve masada kazanacaklarına burun kıvırdı. Savaşın geldiği yeni aşamada ise Ukrayna Avrupa'dan büyük destek alarak savaşı Rusya içlerine taşımak istiyor. Çünkü kara savaşlarında Rusya ile Ukrayna arasında ciddi bir güç dengesizliği var.
Ukrayna ordusu yorgun ve sayı olarak da yetersiz. Ruslar cepheyi genişletiyor. Ukrayna ordusu buna yetişemiyor. Sumi cephesi ve Harkiv çatışmaları genişlerse Ukrayna ordusu daha fazla yayılmak zorunda kalacak, gerilecek. Son dönemde Rus hava saldırılarına müthiş bir artış var. Gökyüzü adeta dron dolu. Bu da cephe gerisinde toplanmaları zorlaştırıyor. Ukrayna savaşı Rusya içlerine taşımazsa, taşıyamazsa Ukrayna topraklarında savunma hatlarının çökme riskiyle karşı karşıya. Öte yandan Almanya'daki iktidar değişikliği ve şansölye koltuğuna Merz gibi bir Rusya karşıtı ve savaş şahininin geçmiş olması Rusya için hiç de iyi olmadı. Bu savaş yıllarca sürebilir ve Rusya'nın içlerine de yayılabilir. Diğer taraftan Ukrayna'nın tarumar olmaya devam etmesi de kaçınılmaz gibi görünüyor. Maalesef Ukrayna cephesinden iyi haberler veremedik. Barışın şansı hala çok düşük görünüyor. Trump'ın müdahalesi savaşı bitirmek yerine görünen o ki daha da alevlendirmiş durumda. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşebilmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.